Pamukçuk etini yedi, kemiğini yedi. Şimdi çöpüyle oyun oynuyor.
Oğlum. İyi misin? Kolumdan yaralı deyyuslar. Ben seninle nasıl güreş tutacağım?
<laughs>
Kardeş. Bunlar kim ola ki? Kim olacak? Birkaç önemsiz çapulcu. Benim kardeşim.
Bunun da filtresine yeni şey koydum.
Niye açlık yedirmediler bize? Ya susun hele.
Elyaf koydum, toparlar.
Bu işte bir bit yeniği var.
Burası Beşiktaşlı Zebra Akvaryumu.
Adamlar silahlarıyla İnegöl'ün içinde gezer. Ölümü düşünmeden saldırdılar bize.
Yakında hediyesine mukabil
Görmez misin? Tek kelime etmediler.
sunacağız.
Doğru dersin. Arayın üstlerine.
Kızım, ne yapıyorsun tatlım? Şekerpare.
Ensesinde dövmesi var.
Suna kızım.
Bunda da var. Bunda da var.
<coughs>
Bunlar tekinsiz tipler. Söğüt'te ne işleri var?
Maşallah, maşallah.
Emelleri nedir? Hayra alamet olmadığı kesin.
Canlar, sultana bakın sultana.
Bunların altından büyük bir şey çıkacak.
Sultan kıza bakın sultan kıza.
Herkes teyakkuz'a geçsin. Orhan Bey'e bu olaydan haber verin.
Oh!